Merhaba arkadaşlar. Bugün coinlerde al unut sistemi, bunu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar al unut sisteminde şöyle bir kriter var. Coinlerinizi alıyorsunuz arkadaşlar bir vakitte. Mesela 10 dolarlık Shiba aldığınızı düşünün. 8 Şubat 2020'de 10 dolarlık Shiba aldığınızı düşündüğünüzde arkadaşlar 10 dolarınız 100 bin dolar civarında bir artış. Bir iki yıl sonra baktığınız zaman paranızın 100 bin dolar olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu al unut sistemi arkadaşlar. Al unut sisteminde eğer gerçekten o coin'in değer kazanacağını düşünüyorsanız coin'i siz kaybettiğiniz zaman o parayı sizin için değer atfetmiyorsa, kaybetsem de benim için önemli değil diyorsanız, böyle durumlarda küçük coinlerde, işte bol sıfırlı coinlerde tabii yine coinleri araştırın arkadaşlar. Güvenilirliğine bakın. Diğer videolarda anlattığım gibi dolandırıcı coin mi değil mi bunu mutlaka araştırın. İlgili kaynaklardan, ilgili sitelerden. Önceki videolarda paylaştım. Bunlara baktıktan sonra bu coin'in yatırım coin'i olduğunu karar verdikten sonra yapacağınız iş arkadaşlar, küçük meblağlarda size kaybettiğiniz zaman herhangi bir üzüntü vermeyin coinlere yatırım yaptığınız zaman SHIB gibi bir coin'iniz olduğunu düşünün. 1,5 yıl, 2 yıl sonra baktığınız zaman coin'in size güzel bir ciro bıraktığını göreceksiniz. 100 bin dolar gibi bir 10 dolarlık yatırdığınızda 100 bin dolar kazandığınızı gördüğünüzde, cüzdanınıza dönüp baktığınızda yüksek bir meblağ görünce tabii ki çok şaşıracağınıza eminim arkadaşlar. Onun için al unut sisteminde coin'i alıyorsunuz. Sürekli bakmamanızı tavsiye ediyorum. 1-2 yıl içinde yükseleceğine inanıyorsanız bir paket yaparak, bir cüzdanda bir paket yaparak sadece bir coin değil birkaç coin'de bir sürü coin de alabilirsiniz. Sıfırı bol olan. Bunlardan alıp cüzdanda bekletebilirsiniz. Trustwallet, metamask ikisinden ya da herhangi bir başka bir cüzdandan tutabilirsiniz. Bu sizin için bir zarar olarak öngörmüyorsanız bunu yapabilirsiniz. Sürekli bakınca sürekli satmak zorunda kalıyorsunuz o coin'i. Ama eğer böyle bir politika izlerseniz coin'de kazanma ihtimaliniz olduğu gibi tabii kaybetme olasılığınız da var arkadaşlar. İki ihtimali de değerlendirerek bu şekilde kendinize bir yol çizebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum.